Tamam, işimiz bitmiştir. Sıradaki. Evet, neye bakacaktık? Ben kanımı aldıracaktım. Öyle. <clears throat> Tamam. Ama siz ameliyatlık olmuşsunuz. Evet, hemen ameliyat edeceğim. Aa, beni bayıltacaktın. Aa, aa! Ah, işte böyle. Bu aralar, bu aralar. Bunun ne işi var burada ya? Bu ne yapıyor burada ya?
Hello, it's me.
Bana ne helloysa? Merhaba diyor normal. Aynen katılıyorum kanka sana.